Arkadaşlar ikinci videoda yüklemeden hemen başladık. Çünkü arkadaşlar aga be. Ulan Neighbor, seni bu kadar üzgün görmeye dayanamıyorum ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Bak. Oturmuş ağlıyordu. Neighbor tamam sen yukarıya çık kanka. Ben şunu açıp götüreceğim.
Hadi. Evet. Biz şunu açıp gideceğiz zaten.
Ay bir de en kötüsü kart var. Ay.
Aa.
Kart en kötüsü.
Aa, açamıyor muyuz şimdi?
Hayır, bir de şu kart var.
Aa. Onu da sıcak. Onu ne yapacağız?
Onu da hem su dolduracağız.
Evet.
Hem kız ateşte su sıcaklaştır sıcaklaştıracağız, öyle yapacağız.
Oho.
Bununla yapabiliriz mesela. Öbürünü hani yukarıda bıraktık ya.
Oğlum bizim bizim evde yapar, yapsaydık ya.
Harbi lan doldursaydık keşke.
Evet.
Arkadaşlar biz biraz durduralım. Azıcık yaptıktan sonra geliriz, tamam mı? Arkadaşlar geldik. E, arkada biraz ses geliyor ama olsun. Arkadaşlar şimdiden çok erittik.
Evet. Arkadaşlar bu arada normalde ben de Halit yakalandı ama ocak işini ben yapamadığım için.
Evet o yapamıyor, o yüzden ben yapıyorum. Yaptıktan sonra Bodrum'a Ömer'le birlikte ineceğiz.
Evet.
Aa yok, inemeyeceğiz.
Neden?
Zıplama filan almamız lazım.
Oğlum zıplaması yapılıyor ya.
Hayır, o Bodrum'da değil. Öbür oyununda yapılıyor. Zıplama otomatik gelmiyor.
Aa, doğru.
İnşallah geliyordu. Gelmiyorsa baş, baştan tekrar buraya girmemiz lazım bizim.
Oho, ne yapacağız ki? Yine girince.
Yine girip onları alıp tekrar gireceğiz.
Oho. Of. Of. Of.
Bu da eritmiyor.
Of. Of.
Lan.
Lan ne yaptın? Ay, görünmezlik vardı değil mi?
Alınmıyormuş. Oha, bu da yanlış. Şunu biraz soğutalım.
Şimdi alınır.
Kanka ocağı kapatsana.
Aa yok yok.
Ocağı kapat.
Lan geliyor geliyor. Önümde şey olmaz. Ben de buradan yaparım. Bana ne? Bana ne?
Yani.
Bana ne arkadaşlar, ben de buradan yaparım. Bana ne? Bana ne?
Halit sen zıplayıp yapsana. Böyle daha az geliyorsun.
Yok öyle bir şey yok. Aynı geliyor. Tamam bu kadar da yeter artık. Dur fatura gelmesin. Neighbor sen oraya git. Biz burada olay çözüyoruz. Adam hala orada.
Evet.
Tamam. Ya bit artık. Yes! Abi sen hangi ara yandın?
Evet.
Sana ihtiyacımız var dur.
Evet.
Sana belki ihtiyacımız olacak. Ömer.
Evet. Ana. Ve yes.
Yes! Ama dur. Şimdi şey var ya. Ben çıkmayı başarmıştım da bir kere. Hatırlıyor musun? Bir kere başarmıştım ben çıkmayı. Aa çift zıplama yok, sadece eğilme var.
Aa. Bu bodrum ne?
Bodrum'da bir tane arkadaş var, Gölge.
Aa. <laughs> Evet doğru.
Gölge diye bir arkadaş var burada.
Evet ya.
Ona görünmeden geçmemiz lazım. Geçemezsek.
Nereye geçmemiz lazım?
Aha bak geliyor. Şu an kalksam beni çat diye görecek.
Nereye geçmemiz lazım?
Karşıya.
Kırk. Tamam da karşı neresi?
Şura. Şimdi bizim bu çitten geçmemiz lazım. Biz bir kere buradan geçmiştik Ömer'le. Üçüncü şeye gelmiştik arkadaşlar. Hayır yani bayağı sona gelmiştik. Ondan bir öncekinde de değil. Bayağı sondaydık. Öyle bitirmiştik biz. Nerede ya? Ha burada. Golok.
Buradan şuraya koyalım. Şunları alalım. Birleri ama sadece. Birlerin üstüne çık. Ya da ikilerin mi üstüne çık?
Televizyon yok.
Ha evet, sadece bunların üstüne çık.
İyisin değil mi? İyisin. Çiçek gibiyim. Vallahi Nevra çiçek. Adı gel çiçek kadın.
Çiftlere
Ay çok güzelsin. Sen de öylesin. Ben de Doruk gideyim, ben işe devam edeyim. Görüşürüz. Hadi hadi. Hadi hadi babacığım. Çay. Çay, çay. Anne. Babam gelmedi mi? Gelmedi anneciğim. İşi varmış dedim ya sana, kaç defa soracaksın daha. Ya Ferda şunun sesini kısar mısın müziği ne olur? Git kulaklığında falan dinle. Benim işe başım şişti zaten ya. Tamam. Sen niye gelmiyorsun? Hı? Anneciğim affedersin, gerçekten yoğun bir gün geçirdim o yüzden yani. Babamla hala kavgalı mısınız? Hastanede kasa arasını aşamadınız tabii. Affetmiyor mu seni? Nevra Sultan da gitti. Ay abartı, takıldın kaldın oraya. Ya, gitmesi gerekiyormuş çünkü e, halanın bir tedavi olması gerekiyor. Ameliyata ikna etmek için toplandılar baharda. O yüzden orada. Neden? Çünkü halanın orada daha rahat ediyormuş da ondan.
bu kadar aldım.
Hayır. Sen neden yanında değilsin? Anneciğim ben davet edilmedim çünkü. O yüzden baban gelmedik istedi. Hı. Bal gibi kırgın sana. Yani haksız da sayılmaz tabii. Senin biraz onun gönlünü alman gerekiyor. Şimdi düşün. Sen babamın kızgınsın ve gelmedi. Onun yine de gelip gönlünü almasını istemez misin? Hani isterim tabii ama ben... Ama yok. Ay ama yok. Ne kadar köşelisin ya. Adam bin tane şey yaşadı. Anasına da düşkün diyorsun. Sen şu yanında olmayacaksın, ne zaman yanında olacaksın? Sen bunu düşün. Bir düşün.
Ya.
İçeride patlıyordu sıkıntıdan, seni kurtarayım istedim.
Yani ne yapabilirim sizin için?
Açar mısın? Açamıyorum.
Aç aç aç.
Bu kadar. Ne güzel. Ve Sevgiline de yardım ediyor musun mutfakta? Anlaşıldı. Siz ağzımdan laf almaya çalışıyorsunuz. Ne yapayım ya, ben meraklı bir kadınım.
Arkadaşlar hala uğraşıyorum. Ama galiba çift zıplamaya almak gerekiyor. Belli oldu. Yeniden başla diyeceğiz ya. Son kontrol noktası. Ar- Arkadaşlar hala olmadı. Çıktık. İlla treni açmak lazım yani. Kanka, üçüncü güç neydi? Ha?
Ne?
Üçüncü güç neydi?
Çift zıplama.
Üçüncü, üçüncü.
Görünmezlik.
Görünmezlik, çift zıplama daha da yok diye hatırlıyorum değil mi? Ben de öyle hatırlıyorum ya.
Ya var da. Neydi? Unuttum ne olduğunu.
Ben de unuttum.
Tren yola çıktı.
Şemsiyeyle hiçbir şey yapmadık yani mesela.
Yaptım yaptım ben yaptım.
Evet.
Ezan okunuyor. Oo, delip geçmiş burayı bile. Tren mayın yolcusu kalmasın. Tren mayın yolcusu kalmasın. Üçlü ev ekspres yolcusu kalmasın. Evet arkadaşlar. Bu da böyle bir şey işte. Hayır öldüm. Öldüm. Ha, öldüm. Ha. Express yolcusu kalmasın. Okey. Kanka bence burası iyi he. Burası. Şuraya atalım.
Evet.
İnşallah ko- konsol çıldırmaz. Şimdi bunlardan birini mıknatısa gerek yok. Mıknatısı at. Şemsiyeyi al. Şuradan bir tane kutu al. Ha. İki tane kutumuz oldu. Şemsi. Allah Allah, nereye gelecek acaba? Çok merak ediyorum. Nereden gördü acaba? Daha doğrusu yani.
Lan ne oldu? Ne oldu ya? Neighbor acaba nereye gitmeye çalışıyor? <laughs> Oğlum cidden oraya kadar gittin mi lan?
Oha lan.
Beni orada gördü, oraya kadar gitti. Beni orada görmüş, oraya kadar gitmiş. Kanka bak, şimdi biz o anahtarı aldık ya. Kanka hani biz o anahtarı aldık ya. Üçüncü bölüm otomatik gelince e, oyunu bitirince tekrardan ve üçüncü oyunu otomatik gelince burada kart oluyor.
Nasıl?
Saçma sapan bir şekilde.
Nasıl?
Bagajımızda kart oluyor. Bir kere olmuştu bende.
Ne olmuş?
Kart.
Hayır, nasıl yapınca?
Bilmiyorum ben de unuttum.
Ne? Şey.
Al. Akşam denk geldi çocuk.
Oha lan, on yedi oldu.
Ya arkadaşlar bir çift zıplama alamadık.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Biliyorsun çift zıplamayı almak için parkur yapman lazım. Ve parkur çok zor.
Nasıl? Ne parkuru? Götür bakayım beni. Nerede?
Üst katta. Yakalandı. Aa yakalanmadı. Eğil bakayım. Ama senin gideceğin yere gitti. Arkadan da onunla.
Tamam.
Görmedi, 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 koş. Oğlum oraya niye gidiyorsun? Gir içeriye, gir, dışarıda o. Eğil.
Hı.
Oho kanka. Göremedin değil mi bir şey? O yüzden yapamadım bence. Sana öğlen denk geliyor, merak etme.
Oğlum bu seninki son zaten. yirmi oldu.
Vay arkadaş, bitirdik dedik.
Ben de bunun üstüne koyayım. Hayır. Son anda açtım.
Efendim? Ne yapayım, yemek yapıyorum. Sen ne yapıyorsun? Değil mi? He. He he. He he. He. Ne yaptın? Ne oldu? Nasıl neticelendi? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben şu an ne izliyorum arkadaşlar?
İyiyim. Yemek yapıyorum ben de.
Oha.
Bir şey yaptığım yok. He?
Oha. Bu gelene kadar bin yıl geçer.
Niye benimle böyle şairane şairane konuşuyorsun?
Geldi mi?
He, anladım. Çok temiz bir Türkçe ile konuşuyorsun. O yüzden dedim. Evet. Anladım evet yani doğru doğru yani.
Geldi. Ömer şuna bak.
Ne?
He,
<laughs> Çıkma. İn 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 in. Evet in in. Ha in in.
Oha.
Babamlarla babam konuştu benimle. Babam geçen hafta babam babam.
Geçen hafta e, biraz biraz konuşmaya başlamıştı zaten. Zaten anlattım ya. Eski, eski konuşmalarını yapıyor böyle diye. Şimdi işte e, yine şey e, yaptı öyle. Ondan sonra işte dedi kızım şunu dedi böyle kendine görüyorsun. Farklı çevrede yaşıyorsun. İşte dedi dikkatli ol falan.
Hayır ya.
İşte yani Allah rızası olmayan iş hiç önemli değildir. Yani takıldığı bunu niye yaptın falan diye böyle konuştu konuştu neyse. Sonra işte annemle oturduk biraz. Dedim şimdi annemin yanına gideyim dedim. Ondan sonra annemle muhabbet edeyim falan dedim. Sarılayım dedim bilmem ne.
Tam da ben gelince indi adam.
Böyle şey oldu.
Ne?
Ee, farklı bir şeye girdik yani.
Tam da ben gelince indi adam.
Ondan sonra he he he. Ondan sonra işte akşam saat bir gibi bir oldu. E, bunlar kendi aralarında konuşmuşlar Tuğba'lar falan. Çınarlar falan vardı. Ondan sonra Emel vardı. Şengelköy'e çay içmeye gidiyormuş bunlar. Normalde Ramazan'da. Ondan sonra gidelim mi falan dediler. Böyle bir yani gidelim hem değişiklik olur falan dedim. Bir de şöyle bir şey yapmadım
Arkadaşlar bir yapamadım ya.
Ramazan'da. Ondan sonra gittik. Ay bir kalabalık, bir kalabalık,
Eğer bir daha düşersem video biter.
Ha.
bir kalabalık görmen lazım orayı. Ay ben baba günü.
Ne? WhatsApp.
Ondan sonra gittik işte bir yere oturduk. Çay içtik açık hava bir yere. Çok üşüdüm.
Aa.
O kadar üşüdüm ki. Ondan sonra şey için.
Hayır.
Ondan sonra geldik.
Aa. Yeter.
Öyle işte.
Arkadaşlar alamıyorum.
Konuştuk.
Alamıyorum.
Akşam da kaynanamlar gelecekler.
Ya.
Ya lan niye yeniden başlattın?
Yani geldik geç, geç sahura doğru geldik.
altmış gol falan attım.
Bu akşam da
Yes, aldım be.
Gol
üşüdüm.
Gönderdiler beni ya. Nereye?
Evet, evet.
Yolladılar. Kiralık. Nereye? Ya kiralık gidersin ya da takım bul dediler.
Geçmiyor. Nasıl geçsin? Seni bekliyor.
Arkadaşlar yok, çıkılmıyor. Yok, bu videonun da bu kadardı.
Evet. Ya senle beraberdik ya.
Sonuna geldik.
Elime bakmayamadım diye.
Çıkılmıyor yani.
Ya akşam beni bekliyor.
Yok, çıkılmıyor.
Bakayım dışarıya gittim.
Artık bir sonraki videoya kalır. O zaman görüşürüz. Bay bay.